Benim Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Köse, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir Kore vlogundayız ve ben hala arkadaşlarımı Kore'yi gezdirmeye devam ediyorum. Bugün yine farklı şeyler yapacağız. Sokak lezzetlerini deneyeceğiz ve bir ton şey. Benim bugün suratım şiş. Bugün lenslerimi takmadım. Video her zaman başladığımız gibi ben kahvemi alıyor olacağım. Hava güneşli arkadaşlar ama serin yani. İyi ki ceketi giymişim gibi bir mod. Ya da ben acelemiz olduğu için saçımı kurutmadan çıktım. Belki saçım hala ıslak olduğu için de öyle hissediyor olabilirim. Şimdi metroya iniyoruz. Önce çok güzel bir kafeye gideceğiz.
Kartımı kim aldı benim oradan?
Unuttun mu kanka? Poşetine bak. Gizem ve Sakarlıkları serisine devam ediyoruz. Telefon bağımlısı arkadaşlarım.
Derken elinde telefon olan Büşra.
Ben vlog çekiyorum arkadaşlar, lütfen. Gerçekten tek ben var.
Motherfucker gentleman.
İndik şimdi aktarmasız bir şekilde buraya geldik. 4 dakika uzaklıkta bir kafeye gideceğiz. Gerçekten çok estetik bir kafe. Zaten gidince göreceksiniz ama orada hem fotoğraf çekileceğiz hem de birazcık böyle bir şeyler deneyeceğiz.
Ben az önce çekim yaparken üzerime elbise geçirdim. Takılacağım. Zaten bugün bayağı soğuk hava, 22 derece falan. Ben çok üşüyorum. Kızlar asla üşümüyor ama ben çok üşüyorum. Bir de şöyle bir şey yaşamak zorunda kaldık. Buraya geç geldik ve fotoğraf çekmek istediğimiz masa dolu olduğu için bayağı bir bekledik. Fotoğraf çekerken falan da havayı yine kararttık. Arkadaşlar Gizem yine engellerinden geçti. Bu üçüncü oldu.
Normal yerler beni neden bilmiyorum.
Normal yerler kabul etmiyor.
Bazen kabul etmiyor ama engelliler her zaman kabul ediyor.
Üçüncü mü oldu bu, dördüncü mü?
Hayır, sakar diye miyim acaba? Zihinden.
Az önce şöyle bir şey yaşadık. Oturduğumuz yere böyle çok güzel bir aile geldi. Kalabalık bir aile geldi. Bir tane çocuğu vardı. Çocuklar kendini bize sevdirdi. Kadın böyle İngilizce konuşuyorduk. Ben yanlarına gittim de kızların. Ondan sonra Korece falan konuştuk. Böyle çok tatlı bir aileydi. Çocuklar da çok tatlıydı. Böyle bayağı onları sevdik falan. Değil mi kızlar?
Evet. Ben de karar verdim, Koreli birinden yapıyorum. Çocuk mesela şundan olabilir.
Durağı kaçırdık. Tamam hadi ben daldım. Sen daldın. Sen niye daldın? Üçümüz de mi salak? Myeongdong'a geldik. Şimdi metrodan çıkacağız ve sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Belki bir iki tane kozmetik alışveriş yapabilirim. Bir de burada kızların gitmek istediği bir kafe varmış. Oraya gideceğiz. Havayı yine kararttık ama aslında saat erken, akşam 7.30. Daha sonra da Myeongdong'da işimiz bittikten sonra Kondae'ye gidip sokak fotoğrafı falan çekmeyi düşünüyoruz. Çok Kondae'de böyleler falan var. Kızlar o tarz fotoğrafı istiyormuş. Yani öyle biraz fotoğraf çekmek için geziyoruz. Ben 2 sene sonra falan geldim Myeongdong'a. Çünkü zaten her yer her yerde olduğu için ve burası çok turistik bir yer olduğu için ve ben kendimi turist gibi hissetmediğim için çok geldiğim bir yer değil. Ama gelmişken çekelim, siz görmüş olun yani. Maksat siz de keyfini çıkartın Kore'nin.
Daha Myeongdong'a çıkamadık arkadaşlar. Metronun altındayız. Böyle mağazalar var Gangnam'daki gibi. Ve ucuza kıyafet satıyorlar. Kalitesi hakkında bazı kıyafetin kalitesi kötü ama bazıları gerçekten hoş. Böyle güzel seçip beğenebilirsiniz. Mesela bu pantolon 10.000 won. Çok fazla turist var. Maalesef kendimi turist gibi hissediyorum. Burası çok güzelmiş. Çok kalabalık, full turist. Bir tane bile Koreli yok. Çalışanlar da yabancı bu arada full. Didem'in gitmek istediği bir yer daha kapalı çıktı arkadaşlar.
Ya şansım ama.
Bu kafeye gelmek istiyorlardı. Benim daha önce görmüşlüğüm yok ama. Bakayım. Bayağı tatlıymış. Kızarmış yiyeceğiz. Şu an pişiyor. O mu daha güzeldi, bu mu?
Aslında güzel ama ben şey karides tadı alamadım. Evet, ben beklemiş şu an.
Bunu Japon restoranında yiyince bayağı güzel oluyor. Çili sosu hiç yakıştırmadım ama çok tatlı kalıyor. Mayonez de daha güzel oluyor. Bu Kore'nin geleneksel yemeklerinden bir tanesi. Bunu denemek ister misiniz? Gereksiz pahalı yani, burada 10 vereceğime giderim restoranda yerim.
Sonra ilk böyle az olanları yiyelim böyle.
Kimchi Kimchi da 10. Bunu da ben evime sipariş ederim. Hem de kalitelisini yerim. Istakoz var. 하나는 얼마예요? 20.000 won. Bunu da giderim pazarda yerim. Ahtapot var. Didem deneyecek. Ben denemeyeceğim. Ben zaten tadını biliyorum.
Alıyor musun Didem?
Ben biraz sonra üzüm alacağım. Ben böyle meyve falan bu tarz şeyleri daha çok seviyorum. Bundan dün denemiştik. Çok severim. Patatesli dün yedim. Çok yoruldum. Japon pancake'i ben daha hiçbir kere bile yemedim ama burada yemek istemiyorum. Güzel bir yerde yemek istiyorum. Didem bundan deneyecek.
Ne dedi?
Japon yemeği, Kore yemeği değil, takoyaki. Bunu da çok sık yediğim bir şey. Burada da fiyat performans olarak bu birazcık uyguna denk gelmiş. Çünkü eve sipariş edince de ya bu fiyatlarda ya daha pahalı oluyor. Ama lezzetini bilmiyorum.
Güzel, ben beğendim.
Bu arada Kore yemeği değil, Japon yemeği.
Ben çok sıcak ağzıma attım ya. Ağzım şimdi daha yeni şey yapabilirim.
Yorumla.
10'da 6.
Watermelon nana. Az önceden beri serin bir şey içmek istiyorum dediğim için karpuz suyu yaptırdım kendime.
Karpuz suyu mu yaptın? Ben de ananas suyu.
Evet. Güzel. Birbirimizinkinin tadına bakarız.
Aynen.
Değil. Karpuz suyum. Bayağı güzel. Bu neydi? Ananas.
Ananas.
Bu da güzel. Ama bence bu. Karpuz suyu çok güzel ama karnım çok şişmiş hissediyorum ya.
Baya baya.
Ben şimdi zorla fish cake denettiriyorum. Suyu da çok güzel oluyor. Tteokbokki yedin mi hiç? Tteokbokki'nin içinde de var. Fish cake. Ben sadece suyundan aldım bedavaya arkadaşlar.
Aşağı çok sıcak.
Ben suyunu çok seviyorum. Biraz kilo aldırdığı için yemedim. Bir de benim şu an karpuz suyum falan da var böyle. Boğazım pek iyi diye böyle sıcak sıcak bunu içeyim dedim.
Ben keşke acılı alsaydım.
Bir çılgınlık yaptım ve güzel bir alışveriş yaptım. Önce bir sürü toka aldım. Hatta kadın bana bir tane hediye verdi ve gerçekten fiyatı çok uygundu. Sonra da bayağı bir kağıt maske falan maske aldım. Ama bunları size evde göstereyim. Poşetlerim biraz ağır. Yani patron çıldırdı bugün. Ama burası biraz uygun. Yeme içme konusunda pahalı. Çünkü biraz turist kazıklıyorlar. Ama gerçekten kozmetik konusunda gelin burada alışveriş yapın. Turistler Kore kozmetik alışveriş yapıyor. Hala buradayız. Böyle biraz tipim kaydı. Toka alışveriş yaptım. Aksesuar alışveriş yaptım. Bir de biraz maske alışveriş yaptım. Başka kozmetik yapmadım. Yani şu an ihtiyacım olan bir şey olduğunu düşünmüyorum ama yine de insan buraya gelince kendini tutamıyor. Ben genellikle ihtiyaç alışveriş yaparım. Biliyorsunuz öyle lüks alışveriş yapmam çünkü hayat kolay değil. <laughs> Kiralarımı falan ödüyorum ben yani. Faturalarımı yatırıyorum. Bu yüzden böyle her kafama estiğinde alışveriş yapamıyorum ama bu kadar indirimli bulmuşken de değerlendirmek en mantıklısı gibi geliyor bana. Ay bu tokayı çok beğendim. Baksana saçım çok güzel durdu. Şimdi bir kafeye geldik. Daha bir şey sipariş etmedik ama öyle bir dinleniyoruz. Günlerde o kadar az uyuyorum ve o kadar çok dışarıdayız ki sudan çok kahve içmeye başladım. Yine kendimi güncellemek için bir kahve daha aldım. Küçük aldım bu sefer arkadaşlar. Burada biraz dinlenip sonra Konde'ye geçeceğiz. Konde'de kızların istediği böyle arkada tabelalarla fotoğraf çekimi yaptıktan sonra eve geçeceğiz. Ben de size aldığım ürünleri göstereceğim. Konde'de dediğim gibi işte fotoğraf falan çekileceğiz. Ondan sonra belki orada kalırız, belki eve gideriz. Saat 11:20 geçiyor. Ben aslında çok yorgunum ve çok üşüyorum. Hava gittikçe soğumaya başladı. Üzerimde ceket olmasına rağmen artık şortlu falan bir hava kalmadı anlaşıldığı kadarıyla. Biz Gizem'le sürekli metroda TikTok çekiyoruz. Bayağı tatlı oluyor. <laughs> Yeni dans partnerim, TikTok partnerim. Ama onun TikTok hesabı bayağı büyük ve benim sadece 500 takipçim var.
Bu sıralar çok fazla modelim devamı gelsin.
Beni neden TikTok'tan takip etmiyorsunuz? Bu arada metro kapandı ama biz sadece bir durak uzaklıkta olduğumuz için ve gideceğimiz caddeye buradan da yol olduğu için yürüyerek gideceğiz mecburen.
Ambulans çağıracaklar şimdi. Ama galiba sarhoştu.
Ben görmedim şeyi.
Adam mı arabaya vurdu, kadın mı adama vurdu onu anlayamadım bu arada.
Bir tane video belli, tipinden de belli yalancı oldu.
Kalkıyor şimdi. Kadın nereye gitti adamı bırakıp ya?
Önündeki abi şöyle.
Adam. Arkadaşlar Didem niye gitti? <laughs> Didem niye konuşuyor niye gitti?
Kavgaya niye dahil oluyorsun? Bak adam bize bakıyor galiba.
Ya bak arkadaşlar geldi polisler.
Kanka translate'den göz...
Ama adam gerçekten kendini yere attı. Şimdi ambulans istiyor. Devletin polisini meşgul ediyorlar. Polis geldiği için buradaki insan sayısı, izleyen sayısı arttı. Tam bir Türk amca gelip siz gördünüz, Türk gibi olan bir amca gelip dedi siz gördünüz mü falan dedi. Şu an biz en büyük şahitiz çünkü olaylara şahit olduk. Ya. Bak burada da kızlar izliyor.
Kanka saat 1 oldu.
Telefon numaramı, adımı falan verip polise ifade verdik. Adam kendini yere attı diye.
Biz de dolandırıyoruz.
İfade verdiğim için çocuk teşekkür etmek için bize 4 tane vitamin getirdi. Bir de şey falan dedi.
Hemen ben de bu olayı anlatmalıyım.
Kardeş ülke çok teşekkür ederiz falan dedi. Çok kibar bir hareket değil mi bu arada? Didem aşık oldu. <laughs> Saat 1:45. Cadde asla boşalmıyor. Caddede kızlar cadde boşken ışıklarla fotoğraf çekilmek istiyorlar ama elimizden geleni yapıyoruz bakalım. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Size söz verdiğim için aldığım ürünleri çok kısa göstereceğim. Böyle onlu maskeler aldım. Bunlar bayağı tatlı gözüküyordu. Ama içeriği temiz gözükse bile ucuz maskelerdi. O yüzden hani böyle günlük kullanım için diye düşündüm. Nature Republic'e girdim. Nature Republic'ten makyaj temizleme mendili ve her zaman kullandığım concealer'dan aldım. Daha bitmemişti ama stoklayayım dedim bulmuşken. Çünkü Nature Republic çoğu yerde mağazasını kapattı, böyle daha turistik yerlerde falan var. Çünkü Koreliler çok kullanmıyor. Genellikle yabancılar kullanıyor markayı. Sonra bir de böyle farklı farklı maskeler aldım. Yine kağıt maskeler. Saç maskeleri aldım. Ondan sonra bu çene. Kore'de biz bu line'a çok önem verdiğimiz için böyle bir çene maskesi aldım. Bu neymiş? Ne almışım arkadaşlar? Ha, %40 dakika bekletilen bir maske aldım. Ne olduğunu merak ediyordum. Dudak maskesi aldım. Tüm vitaminleri içeren bir maske ve el maskesi aldım. Bunları zaten kullanırken Instagram hesabımda da paylaşıyor olurum ürünleri. Bu yüzden Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Böyle ekstra hediye şeyler verdiler. Testerlar. Deneriz. Bir de son olarak Peripera'nın bir tane allığını aldım. Sonra tokalardan bahsediyordum. Bir tanesi burada. Diğer tokaları da çok kısa göstereceğim. Klasik. Kelebekli bir tokam var.
Sonra bu tokayı çok beğendiğim için böyle üç rengini aldım. Bunu da çok fazla toka aldığım için kadın hediye etti. Böyle bir taç aldım. Bunu takınca çok prenses oluyor. Ve son olarak da böyle bir arkaya takmalı şöyle bir kurdele aldım. Bu da çok tatlı. Aksesuar aldım. Bunu başka bir yerden aldım. Böyle gümüş rengi küpelerimin hepsini kaybettiğim için böyle gümüş rengi küpeler ve şöyle bir küpe aldım. Aldıklarım bu kadar. Çok bir alışveriş yapmadım. Sadece 4 yerden alışveriş yaptım ve genel olarak kozmetik ve takı, takıştırmalık aksesuarlar aldım. Ay şimdi de kızlarla plastik bardakta Türk kahvesi yaptık ve yarın ne yapacağımızı planlayacağız. Böylelikle ben bugünü bitiriyorum. Şu an saat kaç kızlar?
3 onlar.
3:14. Kaçtan beri dışarıdayız biliyorsunuz. Her günümüz böyle geçiyor. Yorgunuz, uyuyacağız ve yarın yeniden uyanıp bir yerleri gezerken yeni bir vlog çekiyor olacağım. Şu ana kadar videoyu izleyen herkes aşağı yorumlarda belirtsin sonuna kadar izledim diye. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan yorum atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.